Türkiye'de Türk halkının gözünün içine baka baka Türk halkına enayi muamelesi yapıyorlar. Burada ben kendi sosyal medya hesabımda anlattığım bir notu da anlatmak isterim İpek.
Buyurun.
Hani işte S D G özerk mi olacak, ne olacak, hı hı. Kürdistan mı kuruluyor falan diyoruz ya. Şimdi İpekçim, bak dün Trump'ın toplantısında işte sayıyor Norveç, United Kingdom burada mı falan filan alay ediyor herkesle falan. Arada çok dikkat çekici bir şey. FIFA başkanı da orada. FIFA.
Ya evet, evet.
Değil mi? Evet. Bak ben şimdi sana bir FIFA anlatayım.
Arkasında oturuyordu, evet.
Evet. Şimdi bak ben sana bir FIFA anlatayım. FIFA nedir? Devletlerin, değil mi? Futbol organizasyonu. Sen eğer bir devletsen, senin devletinin futbol federasyonu FIFA'ya bağlı. Eğer henüz devlet değilsen, yani sen henüz bir özerk yönetimsen, FIFA'nın bir alt kuruluşu var, CONIFA.
Hı.
Sen CONIFA'ya üye oluyorsun. Özerk henüz seni tanımıyorlar devlet olarak. CONIFA'ya üye oluyorsun. Bildiğin FIFA gibi Avrupa Şampiyonası düzenleniyor. Dünya Kupası düzenleniyor. Çünkü Asya'dan Amerika'ya, Avrupa'dan Okyanusya'ya kadar özerk yapıların, özerk yönetimlerin, futbol federasyonlarının katıldığı bir organizasyon bu. CONIFA. Bu CONIFA'ya Asya grubundan kim üye biliyor musun? Kürdistan Özerk Yönetimi. Kuzey Irak'taki Kürdistan Özerk Yönetimi CONIFA'ya üye. Geçen hafta itibariyle beş altı gün önce Rojava CONIFA'ya resmi üye olarak kabul edildi. Rojava nedir? Kürtçe batı anlamına geliyor. Ama özü itibariyle Suriye'deki P K K kantonlarının yapılanmasına Rojava deniyor. Yani bu işin batısı burası diyorlar. Öbür tarafı çünkü şey, çünkü bunların hayali dört parçalı bir büyük Kürdistan oluşturmak. Öyle değil mi? Rojava'yı da tıpkı Irak Kürdistan yönetimi gibi CONIFA'ya resmi üye kabul ettiler. Hatta iki bin on iki yılındaki CONIFA Dünya Kupası'nı Kürdistan Irak'taki Kürdistan Özerk Yönetimi kazanmıştı. Finalde kimi yenmişlerdi biliyor musun İpekciğim? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yenmiş. Evet. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de CONIFA'ya üye.
Ha.
Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şu anda resmi devlet olarak kabul edilmediği için Kuzey Kıbrıs Futbol Federasyonu CONIFA'ya üye.
Tanınan bir
Ve iki bin on iki yılında Kürdistan Özerk Bölgesi'nin milli takımıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milli takımı final oynadılar. iki bir Kürdistan kazandı, Dünya Kupası'nı kazandılar. Şimdi kardeşim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bütün dünyaya devlet olarak kabul ettirmeye çalıştığın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sen kendi ellerinle CONIFA denilen uluslararası organizasyonda hem Irak'taki Kürdistan Özerk Yönetimiyle eşit statüye koyuyorsun, hem de <laughs> bu Mazlum Abdi'nin liderliğini yaptığı Rojava Özerk Yönetimiyle eşit statüye koyuyorsun. Eşit uluslararası rakip olarak, milli takım olarak karşına alıyorsun. Sonra diyorsun ki acaba burada özerk yönetim kurulur mu? Türk milletine enayi muamelesi yapıyorlar. Ben buradan söylüyorum. Türk halkının, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Rojava Özerk Yönetimi'nin Kürdistan Özerk Yönetimi ile beraber CONIFA üyesi olduğunu, birbirleriyle resmi olarak mücadele ettiği, maç yaptıklarını Türkiye'nin haberi var mı? Yok. Peki devletin bundan haberinin olmaması mümkün mü? <laughs> Türk milletine geri zekalı muamelesi yapıyorlar.
Hayır, yani orada oraya orada FIFA başkanını orada oturtmayı düşünmek bile çok büyük bir organizasyon değil mi yani?
Hepimizin gözünün... Evet, bu şahane, şıkır şıkır yürüyen bir istihbarat faaliyeti. Türkiye'yi de burada figüran gibi kullanıyorlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak diyoruz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devlettir, tanıyacaksınız tabii falan diyoruz. E kardeşim, Rojava seninle aynı statüde ve sen bunu kabul etmişsin. Barzani'nin Kürdistan Özerk Yönetimi seninle aynı statüde ve sen bunu kabul etmişsin. Karşılıklı milli takım olarak maça çıkmışsın. Ve bu anlattıklarım Türk milletine anlatılmıyor.